Teknik heyet e, futbolcuları görmek istiyor. Bizim için dört sıfır veya üç sıfır, beş sıfır bunların çok bir önemi yok. Biz ligde ne yapabiliriz? Onun hesabını yapıyoruz. İnşallah gene e, yani ligde iyi bir Kayserispor e, bu teknik heyetin hazırlayacağından hiç şüphemiz yok. E, yani teknik kadroya da sahadaki çocuklara da güveniyoruz. Bilmiyorum, iyi bir maç oldu diye düşünüyorum. Tabii şimdi lige yaklaşıyoruz artık. İnşallah bundan sonra Kayserispor e, sahada geçen seneki mücadelenin üstüne koyarak devam edecek. İnşallah. E, Kayseri kamuoyu şunu çok iyi biliyor. Biz bu işi başaracağız arkadaşlar. Biz bu şehre, e, ben başkan olduğum gün bir söz verdim. Burası herkesin e, gıptayla baktığı bir kulüp olacak. Asla burada yaptığım her şeyin hesabını verebilecek durumda bir yönetim anlayışı içerisindeyiz. Allah'ın izniyle buradaki sorunlar tek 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 çözülerek sorunsuz bir yer haline gelecek. Önümüzdeki hafta ligler başlıyor biliyorsunuz. Buradan da sizin aracılığınızla bir çağrı yapmak istiyorum. Biz içeride Galatasaray'la oynuyoruz. Hiç kimse şundan endişe etmesin. İşte yani Galatasaray büyük takım, yıldızlar toplu. Vallahi on bir on bir çıkılıyor sahaya. Bizim çocuklarımız da bizim yıldızlarımız. Kayseri seyircisi bir şov yapsın. Maçın neticesi ne olursa olsun arkadaşlar. Ben hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Bu takım illaki bu ligde başarılı olacak. Tahta da açılır. Kayserispor en iyi yerde temsil edilir. Ee, hiçbir sıkıntı da olmaz. Burası büyük Kayseri şehri. Ee, biz Allah'ın izniyle ne yapacağımızı biliyoruz. Yarından itibaren de bununla ilgili e, ciddi bir sürece giriyoruz. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. İnşallah yarından itibaren neler yapıldığını, neler yapılabileceğini bütün kamuoyu görecek.